Arslan Bulut, Moldova kimi taklit ediyor? Moldova Cumhuriyeti'nin iki otonom bölgesinden birisi olan Gagavuzya'nın genç kadın başkanı Yevgenya Aleksandrovna Gutsul, aylardır devam eden gözaltı süreci sonunda muhalefet partisi olan Şor'u finanse etmek suçundan 7 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Gagavuzya Başkanı'nın yanı sıra Şor Partisi'nin eski sekreteri Stevlana Popan da 6 yıl hapis cezası aldı. Bu arada kararın verildiği mahkeme salonuna sadece Moldova İktidar Partisi medyasının mensupları alındı. Oda TV'den Okay Deprem'in haberine göre Romanya vatandaşı olan mevcut Moldova Cumhurbaşkanı Maia Sandu'nun iktidara gelmesinden sonra Transdinyester ve Gagavuzya Otonom Bölgesi'ne baskı politikası sürdürülüyor. Gutsul ve Popan hakkında verilen mahkumiyet kararlarına ilk tepki Rusya Federasyonu'ndan geldi. Rusya Devlet Başkanı'nın basın sözcüsü Dimitri Peskov, Gutsul'un cezası hakkında siyasi saikli bir karar ve yetkililerin seçim kampanyası sırasında siyasi muhaliflere uyguladığı yasa dışı baskının bir örneğidir dedi. Gutsul'un tutuklanmasından sonra bir basın toplantısı düzenleyen Gagavuzya Yürütme Komitesi Dış İlişkiler Dairesi Başkan Yardımcısı Yuri Kuznetsov, Gagavuzya Başkanı'nın ilk resmi ziyaretini Dışişleri Bakanı ile görüştüğü Türkiye Cumhuriyeti'ne yapmış olduğuna dikkat çekerek, o zamandan beri Türk Dışişleri Bakanlığı'nın Gagavuzya'ya açık destek veren televizyon kanallarına kadar somut destek sağlamaya devam ettiğini söyledi. Gutsul'un seçilmesinin ardından ikinci ziyaretini ise Rusya Federasyonu'na gerçekleştirdiğini hatırlatan Kuznetsov, başkanın Rusya'da Putin'in yanı sıra ve farklı eyaletlerin valileriyle de görüşmeler yaptığını söyledi. Eminim ki gerçekler gür bir sesle duyulacaktır dedi. Moldova'nın eski cumhurbaşkanlarından Sosyalist Parti'nin lideri Igor Dodon ise Gagavuzya Başkanı Gutsul'a verilen cezayı sert bir şekilde kınayarak kararı Moldova Devlet Başkanı Maia Sandu'nun kişisel çıkarlarına hizmet eden reform edilmiş bir adalet sisteminin sonucu biçiminde nitelendirip, sözde adalet reformunun sonucu bir kadın, bir anne ve de halk tarafından seçilmiş bir lider için 7 yıl hapis cezası şeklinde konuştu. Yargı sisteminin ve siyasi polisin şu anda kişisel intikam aracı olarak kullanıldığını söyleyen Igor Dodon, Sandu, kendi komplekslerinin ve kendisine ait olmayan her türlü başarıya duyduğu kıskançlığın intikamını alıyor. Ülkede halkın ihtiyaçlarından tamamen kopuk insanlar bir otokratik yönetim kurdu dedi ve genel seçim tarihi olan 28 Eylül'ü de Moldova'yı kurtarma şansı olan gün olarak nitelendirdi. Görüldüğü gibi Türkiye'nin kuruluş felsefesinin iktidar partileri ve liderleri tarafından tartışılması sadece Orta Doğu'da değil, Balkanlarda da Türkiye'nin desteklediği Türkler aleyhinde kararlar alınmasına sebep oluyor.
Türkiye bu kararlara karşı bu yazının yazıldığı saate kadar ses çıkaramadı. Dışişleri Bakanlığı bir şey diyecek olsa Moldova yöneticileri, siz önce İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer CHP'li belediye başkanlarını ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı hangi gerekçelerle tutukladığınızı açıklayın. Cezaevinde rahatsızlanan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çal'a neden ikide bir kemik iliğini alarak işkence ediyorsunuz yolunda karşılık verecekler diye mi tepki göstermekte gecikti? Bu arada İrlanda, Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Konferans Ligi 3. ön eleme turunda İrlanda temsilcisi St. Patrick ile maçını takip etmek isteyen TRT muhabirlerine vize vermedi. Haber TRT Spor'un canlı yayınında sunucu tarafından açıklandı. Cumhuriyet tarihinde böyle bir rezalet ilk defa yaşanıyor. Moldova, Gagavuzya'nın Türk liderini Türkiye ile ilişkileri yüzünden 7 yıl hapse mahkum ediyor. İrlanda ise Beşiktaş'ın maçını takip etmek isteyen TRT muhabirlerine vize vermiyor. İtibar dedikleri bu muydu? Yoksa Moldova hükümeti muhalefeti bastırmak için AKP iktidarını mı taklit ediyor? Yoksa Almanya'da bizi kıskanıyor mu?